Ben Eslem Tahirler, 2001 Bursa doğumluyum. Çocukluğumdan beri aslında tasarıma hep ilgim vardı. Babamın yaptığı işten dolayı, ablamın sanatla uğraşmasından dolayı. Çocukluktan beri hep böyle bir şeylerle uğraşmayı, boyamayı, birleştirmeyi, böyle yeni bir şeyler yapmayı çok seviyordum. Evde olan böyle eski malzemelerden falan olsun. O yüzden hep aslında bu tasarım merakı vardı içimde. Tasarımın en iyi İstanbul'da okunabileceğini düşünüyorum, tasarım bölümlerinin. Çünkü bütün sanat aktiviteleri ayaklarımızın altında. Bütün istediğimiz sanat galerilerine istediğimiz şekilde ulaşabiliyoruz. Derslerde hocalarla incelediğimiz mimari yapıları onlarla gidip görebilme şansımız var. Bence bu çok büyük bir avantaj. Tasarım atölyelerimiz var, çizim sınıflarımız var. Orada bu dersleri uygulamalı olarak almak gerçekten bizim için büyük bir avantaj. Teknolojik olarak aldığımız programlar, dersler, okul bu ihtiyaçlarımızı teknolojik anlamda gerçekten karşılıyor. Buradan mezun olduğumda gerçekten aşırı donanımlı olarak çıkmak istiyorum. Bir iç mimar olarak kendimi her alanda geliştirmiş olarak, herhangi bir mekan tasarladığımda bu gerçekten hani insanların beğenisini alacak ve o mekanda mutlu ve huzurlu olacakları bir yer tasarlamak istiyorum. Bu donanımda bir iç mimar olmak istiyorum. Evet, doğru yerdeyim.